Kuran sadece erkeklere mi hitap eder? Kur'an ve hadislerde geçen İslami emir ve yasaklar, dünya ve ahirete ait vaatler, herhangi bir istisna yapılmadığı sürece hem erkekleri hem de kadınları içine alır. Bunların erkeklere ait yüklem ve zamirleri ifade edilmiş olmaları önemli değildir. Bu hem Arapça hem de İslam hukuk metodolojisi bakımından da böyledir. Erkeklere hitap eden bir emir veya yasağın ayrıca kadınlar için de tekrar edilmesi gerekmez. Çünkü bu ifade ettiğimiz gibi Arap dilinin ve hukuk mantığının bir gereğidir. Kur'an'ın kendisine has üslubu ve ifade mantığının da bir gereğidir. Zira Kur'an her şeyden önce mümin erkeklere ve mümin kadınlara birbirlerini dostları ve velileri olarak ilan eder. Yani Kur'an sadece erkeklere mi hitap eder ifadesindeki akıl bulandırıcı kısım şu. Sanki kadınlar ikinci, üçüncü sınıf, sadece erkeklere hitap ediyor tarzında bir ayrımcılık yapan bir kitapmış havasını büründürmek için bu suali soruyorlar. Tabi bunları soranlar Kur'an'ın ayetlerine bakmayanlardır. Kur'an'da erkek suresi göremezsin ama Nisa suresi, kadın suresi vardır. Bu hakikati görmeyenlerdir. Ve bu tamamıyla hem Arap diliyle alakalı, hem hitapla alakalı, hem de terminolojiyle alakalı ifadelerden dolayı umumi ilanlardır. Mesela Tövbe ayetinde şöyle der. İnanan erkekler ve inanan kadınlar birbirlerinin velisidirler. Başka bir ayette Allah'a inanan erkeklere ve inanan kadınlara içlerinde ebedi kalacakları altlarında ırmaklar akan cennetler vaat edilmiştir. Kısacası bu esaslardan anlaşılmaktadır ki Kur'an-ı Kerim kadını ihmal ettiği ya da muhatap almadığı iddiası yanlıştır. İslam sadece erkeklerin dini değil, Kur'an sadece erkeklere hitap etmez. Kur'an-ı Kerim'de kadınlara has uzunca da bir sure vardır. Ayrıca Kur'an'da kadın veya dişi anlamına gelen nisa, nisve, ünsa gibi kelimelerle beraber 85 defa zikredilirken erkekler manasındaki recül ya da zeker kelimeleri 86 defa tekrar etmektedir. Üstelik insan kelimesinin kadını içine almadığını söyleyen hiçbir alim, hatta Müslüman da yoktur. O yüzden bu ifade Kur'an sadece erkeklere mi hitap eder ifadesi aklı karıştırmak için ifade edilmiş, ırkçılığı, feministliği ortaya çıkarmak, Kur'an'ı ikinci plana attırmak, kadını ikinci plana attırmak amacıyla ifade edilmiş suallerden bir tanesiydi. Bir dahaki sualimiz, yıldız falının aslı var mıdır?